Larjı yok mu yavrum bunun?
Var efendim, bakayım.
Bir bak bakayım.
Ay kızlar, kızlar ben bu kostümü giyip spor yaparsam Kubat'ım beni gebertir.
Takım elbise giyersen gebertmez mi?
Yok gene gebertir, gene gebertir.
İyi o zaman böyle ol.
İyi.
Anne, ben tayt giyebileceğimi sanmıyorum. Baksana incecik kız, o bile ineğe benziyor.
Aa, teessüf ederim yengem. Benim nerem ineğe benziyor?
Sen ineğe değil, kocan öküze benziyor. Bana bak. Ne var utanacak? Ha? Bak o utanıyor mu? Sen de bırak abuk subuk konuşmayı. Tayt giymeden spor olmaz.
Ya anne giyemem, ben çok utanırım.
Ne var utanacak? Bak o utanıyor mu? Utanıyor musun?
Ay hayır ama korkuyorum.
Bak gördün mü?
Tamam o zaman. Sen giyersen ben de giyeceğim.
Sen hiç tayt giyen bir anneanne gördün mü?
Görmedim vallahi.
Tamam o zaman göreceksin. Giyiyorum.
Uhu.
Buna ne diyorsunuz? Maşallah daş gibi.
Mersi.
Artı on sekiz diyorum.
Ah, kızlara da alalım mı anneciğim? Ay Cücü saçmalama, aslanın yüreğine iner.
O zaman alalım kız. Alalım. Alalım. Kızlar! Mehveş, Jülide, gelin. Hoş geldiniz.
Anne ciddi misin? Getirdiler mi?
Hem de üç tane.
Anne sana inanmıyorum. Ne manyak kadınsın ya.
Sen bir de beni spor yaparken gör.
Uhu, ben hazırım. Ay aslan bizi mahvedecek.
Hiçbir şey yapamaz. Hadi gel.
Ben giyinmesem?
Kız giyinme zaten, böyle daha seksisin. Anne.
Mehveş. Hadi kızım. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Şık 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 şık.
Ay anne, hohlayıp durma, dikkatimi dağıtıyorsun.
Aa, benim yaptığımı yap ayol, öyle söyledi hoca. Bir, beş, beş, bir, iki, üç, dört.
Üç, beş, sekiz. Meyve. Ha? Ne meyvesi lan? Ne oluyor lan? Oh! Ah! Oh! Oh ara oh ara!
Hah. Lan gözlerim düzeldi. Beşer, kalk insanlıktan çık oğlum. Kalk kalk, namus gidiyor, kalk. Ha?
Ne? Nerede? Niçin? Ne, ne zaman? Ne diyorsun lan?
Bir, iki, bir, iki, cücü. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Hadi kızım. Şık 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 şık. Heh. Şık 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 şık. Asıl Mehveş.
Ay.
Ha. Asıl. Ha. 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 Hadi. Mehveş. Asıl. Asıl.
Ay anne dikkatimi dağıtıyorsun.
Şık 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 şık. Asıl Mehveş, asıl.
Ne oluyor lan?
Ay.
Sirk mi oynuyor lan burada?
Ay. Ay. Enişte. Ay.
Çıkın lan! Of! Ne oldu lan? Ağzının suyu mu aktı?
Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, <laughs> acımadı ki.
Gel lan buraya! Beşer git ayakkabılarımı getir! Geldim. Ne yapıyorsunuz Mehveş? Ne yapıyorsunuz bu kılık kıyafetle?
Ne yapıyorsun sen aslan?
Soruyorum ne yapıyorsunuz diye yani. Git şu gözlükleri de getir. Sen ne geziyorsun lan orada balıkçı? Yürü! Çık!
Çık! Beşer! Haddini bil lan! Ne diyorsun sen aslan?
Anne bak eve gidin beni delirtmeyin. Bak anne çıkıyor ağzımdan. Gidin beni delirtmeyin. Hadi.
Ay ben bu ortamda spor yapamam zaten.
Ohanes.
Çık git. Meyve çık git. Siz de buyurun. Asalet Hanım bak kafamı vururum duvarlara. Siz de buyurun bak. Bak siz de buyurun. Ha, şş. Ne oluyor lan?
Aslan abi ben şaşı kaldım.
Tak gözlükleri tak.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.